Ey mihnet düğümleri kendisiyle çözülen, ey zorluklar sınırı kendisiyle aşılan, ey kurtuluş ferahlığına kendisiyle kavuşulan Yüce Allah! Kudretin karşısında güçlükler kolaylaşmış, lütfunla sebepler sebep oluvermiş, kudretinle kaza ve kaderin cari olmuş ve her şey iraden doğrultusunda gelip geçmiştir. Her şey söylemene gerek kalmadan sırf dilemenle emir almakta, nehyine ihtiyaç duyulmadan sırf iradenle sakınmakta. Önemli işler için çağrılan sensin. Musibetlerde sığınılacak sensin. Felaketleri def edecek olan sensin. Sıkıntıları giderecek olan sensin. Ey Rabbim! Ağırlığı altında ezildiğim felaketler üzerime çökmüş. Tahammülü çok güç olan musibetler gelip bana çatmış. Bunları kudretinle sen bana getirmiş, saltanatınla sen bana yönetmişsin. Senin getirdiğini kimse götüremez. Senin yönelttiğini kimse geri çeviremez. Senin kapattığını kimse açamaz. Açtığını kimse kapatamaz. Zorlaştırdığını kimse kolaylaştıramaz. Hor ve zelil kıldığına kimse yardım edemez. O halde ey Rabbim, Muhammed ve âline salat eyle ve lütfunla kurtuluş kapısını yüzüme aç. Gücünle üzüntü ve kederin üzerimdeki sultasını kır. Şikayetçi olduğum hususta bana bakışını güzelleştir. Dilendiğim konuda ihsanının tatlılığını bana tattır. Bana kendi katından bir rahmet ve afiyet dolu bir rahatlık ver. Bana kendi indinden acil bir kurtuluş yolu belirle.
Beni gamlanıp kederlenmekle meşgul ederek farzlarını yerine getirmekten, sünnetini uygulamaktan alıkoyma. Ey Rabbim! Artık inan, inen belalara dayanamaz oldum. Gelip çatan musibetlere katlanmaktan üzüntüyle dolup taştım. Sen duçar olduğum sıkıntıyı gidermeye, içine düştüğüm durumu ortadan kaldırmaya kadirsin. O halde hak etmesem de bunu bana yap ey büyük arşın sahibi.